Merhaba Mehmet Tuğra. Bugün neredeyiz? Bugün İznik'teyiz. İznik Gölü'nde yüzeceğiz. Değil mi Mehmet Tuğra?
Evet.
Hadi bakalım. Topunu al gidelim. Hadi koş. Tuğra, sen yüzmeye çok hızlı başladın anneciğim. Mehmet Tuğra. Evet, bugün denizde gölde ne oynayacaksın? Mehmet Tuğra. Hani gölden taş toplayacaktın? Gel buraya gel, düşersin. Gel. Gel oğlum. Suyun berraklığına, güzelliğine bakar mısınız? Mehmet Tuğra kolluksuz yüzüyor arkadaşları. Şimdi kolluklarını giyecek, babasıyla yüzmeye gidecek. Mehmet Tuğra, su soğuk mu? Duymuyorum. Evet arkadaşlar, burası İznik Gölü. Evet. İznik'in mavi plajlarından bir tanesi, mavi bayraklı plajlarından. Su o kadar temiz ve güzel ki. Bakın dibi gözüküyor. Evet Mehmet Tuğra, yerde ne kadar çok taşlar var anneciğim. Biz kolluklarımızı taktık arkadaşları, yüzmeye başladık bile. Su güzel mi Mehmet Tuğra? Sıcak mı anneciğim?
Bu ne?
Balıklar mı var suyun içerisinde?
Evet, onlardan
Beğendin mi? Çok güzel değil mi? Dibi gözüküyor. Her şeyi görebiliyorsun suyun içindeki anne. Yüzmek güzel mi peki? Hadi birazcık yüz bakalım, arkadaşlarına da gösterelim nasıl yüzüyorsun burada. Evet.
Balıklar evet dedi galiba.
Biz senin gözlüklerini getirmeyi unuttuk Mehmet Tuğra. Evde kaldı. Ne zaman getireceğiz?
Babaannem de
Bu göl ne anneciğim? Balıkların evi değil mi? Biz balıkların evini ziyarete geliyoruz bir nevi.
Ama büyük taş.
Büyük taş. Wow. Başka nasıl taşlar var? Deniz kabukları var mı Mehmet Tuğra? Bir baksana anneciğim. Wow, kocaman. Bu taşlar olmasa terliksiz de girilir değil mi? Ayakkabısız da girilir anne. Arkadaşlar su o kadar temiz ki suyun dibindeki her şeyi görüyoruz.
Anne.
Bakar mısınız? Çok güzel. Ay ne yaptın sen öyle? Balıkları korkutacaksın. Balıklar kaçacak Mehmet Tuğra. Hadi yüz bakalım, şimdi o taşları bulmaya git. Aferin sana. Yüz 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 anneciğim, yüz yüz yüz. Bir balık gibi yüz bakalım. Balık gibi yüz bakalım. Nasıl yüzüyorsun biz bir görelim. He? Balık gibi bir yüz biz bir görelim. Aferin sana. Yüz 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 anneciğim. Hadi gidemiyor musun? Taş mı toplamaya çalışıyorsun yoksa hala? Tuğra? Taş, hadi göster bize bulduğun taşı. Wow, iki tane büyük bir taş. Aferin sana Mehmet Tuğra. Hadi bakalım atla, nasıl atlıyorsun arkadaşların görmeli. Evet anneciğim, 1, 2, 3 atla. Hadi ama wow, çok havalı bir atlayışlı. Bakar mısınız? Şöyle güzel bir salıncak bulduk burada. Çok eğlenceli. Mehmet Tuğra hemen binmek istedi. Mehmet Tuğra eğlenceli mi? Çok büyük bir salıncak yapmışlar değil mi anneciğim buraya?
Çok güzel. Evet, biz İznik'te Bazilika'nın yanındaki plajdayız arkadaşları. İznik Gölü'nün her yerinde göle girmeye izin verilmiyor. Çünkü gölde çekme olayları olduğu için boğulma vakaları çok fazla. O yüzden siz de buraları...
Baba dedi.
Evet.
Baba
Baban mı yaptı?
Evet.
Kızmam lazım ona. Eğer siz de burayı ziyaret edecekseniz lütfen plajlarda can kurtaranların olduğu yerlerde yüzün. Hadi biz yüzmeye yine devam edelim. Arkadaşlarım, Mehmet Tuğra bugün çok güzel gezdi. Siz de yüzmek istiyorsanız İznik Gölü'nü ziyaret edebilirsiniz. Arkadaşlarına görüşürüz diyecek misin? Görüşürüz arkadaşları. Hadi onlara son kez bir kulaç at. Ondan sonra kapatalım videoyu anneciğim. Hayır, taş atma Mehmet Tuğra. Kulaç at dedim. Taş at demedim. Yüz dedim. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar videoyu kapatmamız lazım yoksa Mehmet Tuğra bizi taşlayacak. Hoşçakalın arkadaşlarım. Kapatmayayım mı? İşte böyle. Hoşçakalın. Eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.